Evet arkadaşlar, herkese merhabalar. Bugün neredeyiz? Bugün Aydın Didim Hisar Mahallesi'nde 4+1 alt katta dinleme odası mevcut olan havuzlu, otoparklı, bahçeli bir villalarımızı tanıtmaya geldik. Doğalgaz tesisatı çekilmiş, otomatik panjur sistemli, bölgesinin ince işçiliğine kadar düşürmüş ve yapılmış en iyi yapılarından bir tanesi. Bu arada biz konuşurken drone görüntülerimizi göreceksiniz. Drone görüntülerimizin içerisinde villamızın kuş bakış açılarını, denize yakın olma lokasyonunu göreceksiniz. Şehir merkezine ne kadar uzaklıktaki bir mesafede olduğunu, havuzlu görüntülerini alacaksınız. Sağındaki solundaki yapıların yerleşim lokasyonlarını göreceksiniz tamamen. Zaten drone içerisinde görürken arkamızda beyaz villaları da göreceksiniz. Orada 4 tane villamız bulunuyordu. Biz onları çekimi de yapmıştık. Onlar hepsi satıldı. Bu bölgede genellikle satışa çıkan birçok villa erken tarihlerde satılıyor. Artı tutulan bir bölge ve havadar olması, esen rüzgarı olsun, yazları serin olmasından dolayı bu bölge biraz daha çok tutulmaya başladı. Şu an bu Hisar Mahallesi'nde tuttuğum ve çekim yaptığımız bölge. Drone görüntülerini görürken gördükten sonra da biz hemen böyle bahçe alanı görüntülerimizi göstereceğiz. Bahçemizin içini göreceğiz. Villamızın yapısını göreceğiz. Gayet güzel bir villa. Şimdi diyeceksiniz ki böyle ufaktan tanıtıyorsunuz. Satış fiyatınız değil. Satış fiyatımız 9 milyon 500 bin Türk lirası. Pazarlıklı bir şekilde satışta bu villamız. 2 adet villası bulunuyordu buranın. Bir tanesi satıldı. Bir tane villamız kaldı. O da yakın tarihlerde satılmıştı. Şu anki villamız da bugün satışta olduğu için hemen tanıtımını yapmak istedik sizler için. Gayet güzel, bence kullanım açısından da harika bir villa olacak sizler için. Şimdi böyle geldik değil mi? Açılışımızı bahçemizde yaptık. Böyle buradaki alan bizim tamamen kendimize özel kullanabileceğimiz bir veranda alanı. Önünde ne yapılmış? Bir bahçe bulunuyor. Burada yeşillendirilmiş. İçinde palmiye ağaçları tarzı dikilme olmuş. Palmiye ağaçları kurumuş. Muz ağaçları dikmişler. Onlar olmamış. Ama bir bahçıvanın elinden geçtikten sonra çok güzel görüntüsü olacak bir bahçeye dönüşecektir sizler için. Giriş kapımız burası. Böyle getireceksiniz aracınızı kendi mülkiyetinizin içerisine park edebilme şansınız var. Böyle giriş bölümüne kemer gibi bir görüntü vermişler. Seramikle de kaplamışlar. Kullanım açısından kullanışlı mı, gösterişli mi? Bence yakışmış. Yani yapılması avantaj sağlamış bu villa için. Onun dışına geldik. Bahçe duvarlarımızın üzerine çim çitleri yapılmış. Mahremiyet açısından biraz daha güzel olmuş ve biraz daha kendine özel bir villa haline gelmiş. Güzel olmuş mu? Gayet de bence güzel olmuş. Şimdi gelelim buraya. Böyle bahçemizi görüntülerini alıyorsun değil mi? İçerisinde şu an otlar büyümüş. Bu kış ayı geldiğinden dolayı tabii ki bu bir bahçıvanın elinden geçer. Çok daha güzel bir bahçe alanına görüntüsüne dönüşecektir sizler için. Çam ağaçları da dikilmiş. Şöyle geldik. Seramik dedim mi? 60'a üzerime. Şöyle ufaktan gelelim havuz görüntülerimizi görmeye. Havuzu ne yapmışlar? Havuz alanını villanın arka bahçe kısmına atmışlar. Bu biraz daha ön tarafı kullanışlı hale kılmış. Bence havuzun arkada olması biraz daha iyi olmuş. Şimdi burada böyle yüzebilirsiniz. İsterse serinleyebilirsiniz. Kendinize özel kullanabileceğiniz bir havuzunuz olur. Gayet iyi. Diğer tarafta çim çit yapılmış. Bunun biraz daha büyütülseydi çok daha iyi olurdu. Bu talep edilir ya da kendiniz yaparsınız. Çok iyi olur. Şurada da bir kamelya alanı inşa edilebilir. Burada böyle havuz başında bir kamelya, böyle sol tarafında isterseniz bir tane böyle barbekü yerleştirdiniz mi çok güzel havuz başında keyifli zamanlar geçirebilirsiniz.
Aydın Didim Hisar Mahallesi dedik değil mi? Denize 2,5 kilometrelik lokasyonda bulunuyor. Şehir merkezine 700 metrede yerleşim lokasyonunun içinde villalar bölgesinde harika bir villa şu an tanıtıyoruz sizlere. Gayet keyifli bir villa. Şimdi böyle içeri girdik değil mi? İçeri girer girmez salona ya da mutfak alanına girişimiz yok. Böyle gayet güzel bir koridorumuz bulunuyor. Böyle bir vestiyer alanı tasarlanmış sizler için. İki kapaklı. Şurada oturup üstünüzü giyebileceğiniz şekilde ayarlanmış bir vestiyer. Güzel olmuş mu? Gayet de güzel. Şimdi gelelim buraya. Alt kattaki dinleme odamızın görüntülerini görmeye. Burada çim biçme makinesi burada. Zaten o bahçıvanların işi. O gidecek tabii ki. Şimdi böyle burada ne var? Spot aydınlatma sistemi bulunuyor. Şık bir avize, led aydınlatma var. Havuz başına açılır bir sürgülü kapı ve otomatik panjur sistemi var. Görüntü açısından güzel olacaktır tabii ki. Burada çift kişilik bir yatağınızı rahatlıkla yerleştirdiniz mi karşıya da istediğiniz büyüklükte bir gardırop 60'a 120 seramikle ideal bence. Kullanım açısından çok iyi. Bu biraz daha tercih edilmesinin sebebi kendiniz yukarıda ya da misafiriniz geldiğinde burada rahatlıkla yatabilecek kullanışlı bir oda haline gelecektir onlar için. Şimdi bu alt kattaki dinleme odamı, genel banyomuz odadan kaynaklanıyor olması çok iyi tabii ki. Burada ister havuzdan geldiniz ya da denizden geldiniz, villanın içine girip eşyalarınızı kirletmektense burada rahatlıkla duşunuzu alabileceksiniz. Havalandırma penceresi var. Duşakabini sabit bir cam kullanmış duşakabin olarak. Gayet güzel bence. İçerisi de genişliği. Klozetimiz, buraya bir çamaşır makinesi, termosifon yerinize gelebilecek yeri hazır. Seramiklerine baktığımızda gayet güzel. Genel banyo açısından alt kattaki için şık da bir lavabo bölümümüz var burada. İyi bence kullanışım alanından çok iyi. Şimdi böyle gelelim değil mi? Açık mutfak salonundan oluşuyor. Şöyle salonumuzun büyüklüğü bence çok iyi. İdeal büyüklükte, yani bir salon olabileceği büyüklükte yapılmış ve inşa edilmiş. Rahatlıkla istediğiniz konsepte, istediğiniz tarzda bir mobilya sistemi ya da oturma grubu buraya getirebilirsiniz. Buradan bahçedeki ön veranda alanına çıkışımız bulunuyor. Burada spot, led, şık avizelerle aydınlatma sistemi bulunan 60'a 120 seramikli çift çıkışımız var değil mi? Salondan böyle bahçe alanlara çift çıkışımız bulunuyor. Karşı şık bir TV ünitesi tasarlarsınız. Şık bir oturma grubu, yemek masası gelecek yerleriniz hazır. Burada da bir mutfağımız bulunuyor. Mutfak alanlarımızın görüntüleri antrasit gri renk tonları beyazlarla da konseptlendirilmiş. Değil mi? Lavabosunda bir de penceremiz bulunuyor. Gayet iyi bence. Kullanım açısından baktığımızda mutfak da sizlere yeterli olacaktır. Salonun büyüklüğü de çok iyi. Bu arada böyle burada ne var? Buzdolabı alan yerimiz, mikrodalganız, fırınız, set üstü ocak, davlumbaz bölümünüz, bulaşık makinesi, değil mi? Alanlarınız iyi. Burada isterseniz kendiniz de sonradan yaptırabilirsiniz. Şuraya şık bir ada tezgahı yaptınız mı çok da güzel böyle kullanışlı mutfak haline daha çok dönüşecektir. Burada isterseniz tabii ki merdiven altındaki bu boşluğu da dolaplarla da yapabilirsiniz. Bu tercih tabii ki. Şimdi gelelim yukarıya doğru değil mi? Üstteki oda alanları görüntülerimizi görmeye. Merdivenlerin genişliği ideal. Korkuluğu yapılmış. Parke zeminli oda alanlarımız bulunuyor. Şimdi böyle üst kata doğru geldik değil mi? Şöyle ben buradan geçeyim böyle görüntülerimizi alalım.
Görüntülerimizi gördük değil mi? Gayet iyi bence. Havadar yani. Kullanım açısından da havadar olması iyi. Şimdi gelelim ilk oda alanımıza girmeye. Oda alanımızın büyüklüğü bence çok iyi. Genişliği güzel, ideal büyüklükte, parke zeminli, spot led ışık bir avize. Aydınlatma sistemi oluyor. Parke zeminli, Fransız balkonu mevcut. Buraya çift kişilik bir yatağınız geldi mi? Sağ tarafa istediğiniz büyüklükte, istediğiniz tarzda bir gardırop da gelebilir. Değil mi? Çok iyi bence. Doğalgaz tesisatı çekilmiş. Otomatik banyo sistemle bir oda alanı burası. Şimdi gelelim buraya. Genel banyomuzu bir tane daha görelim değil mi? Şöyle ışıklar nereden açılıyordu? Işıklarını açalım. Şöyle burada bir duşakabin alanımız bulunuyor. 60'a 120 seramikli sabit bir cam kullanılmış. Lavabosu, klozeti görüntü açısından çok iyi bence. Böyle üstteki tavanı mineral sıva, rutubet yapmaz. Ondan sonra seramik renk tonu desenler de birbirine çok güzel bir şekilde uyumlaştırılmış bence. Gelelim üçüncü odamıza değil mi? Burası ister çocuk odası, ister misafir odası olarak değerlendirebileceğiniz, doğalgaz tesisatı çekilmiş, klima tesisatının hepsi çekilmiş. Hazır bir oda, direkt getireceksiniz, mobilyalarınızı rahatlıkla kurabileceksiniz. Genişlik açısından bence hem misafir hem de çocuk odası olabilecek metrekareye sahip. Şimdi gelelim son oda alanımıza. Odamızın görüntülerini almaya geldik değil mi? Ufaktan böyle gayet geniş bence. Burada bir de bir balkonu var. Ön tarafa Fransız, sol tarafa yine aynı şekilde bir Fransız balkonu var. Bu odamız biraz daha köşe başına yatkın olmuş. Genişlik açısından da bence çok iyi. Buraya nasıl bir konsept gelir? İsterseniz yatağınızı şu şekilde yerleştirirsiniz. Üç taraftan gün ışığını alırsınız. İsterseniz şu şekilde de ayarlayabilirsiniz. İsterseniz sağlı sollu istediğiniz büyüklüklerde, istediğiniz sayıda gardırop da yerleştirebilirsiniz. Yatak da yerleştirebilirsiniz. Değil mi? Neredeydi dedik villamız? Aydın Didim Hisar Mahallesi'ndeydi. Bugün çekimimizi Hisar Mahallesi'nde yaptık. Satış fiyatı 9 milyon 500 bin TL'den olan bu villamız pazarlıklı bir şekildedir. Üstteki iletişim numarasından bizimle her zaman iletişime geçme seçeneğiniz mevcuttur. Beğendiyseniz hemen iletişime geçiniz. Bu ve benzeri yerlerde sizlere yardımcı olma seçeneklerimiz mevcuttur. Şimdiden alıcısına hayırlı olsun. Bizi takip etmeyi unutmayın. Hoşça kalın.